Herkese merhabalar, mutlu akşamlar. Yepyeni bir programla karşınızda sevgili dostlar. Gündemimizde son derece önemli haberlerimiz var. Malumunuz dün Diyarbakır'da katliam gibi e, iki aile arasında oluşan husumetten sonra kavga çıkmıştı. dokuz yurttaş yaşamını yitirmişti. İkisi de ağır yaralanmıştı. Tabii ki gözler H D P'ye dönmüştü. H D P e, arabulucu olacak mı? H D P taziye gidecek mi? E, bugün H D P heyeti, heyeti de gitti. Onunla ilgili detayları paylaşacağız. Dilerseniz sevgili dostlar bildirimimiz herkese ulaşsın. Herkes de yayınımıza gelsin. Arkadaşlar sayfamızdaki spamın kalkması için sizden rica ediyorum. Videomuzu beğenmeyi ve e, kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olursanız sevinirim. Birazdan bütün ayrıntılarıyla sizlerle paylaşacağız. Evet. Bildirim geldi mi arkadaşlar? Bildirim geldi mi? Bir yorum yaparsanız sevinirim. Çünkü gerçekten bu aralar bilmiyorum kanalda ciddi bir şekilde spam saldırılarıyla karşı karşıyayız. Evet, başlayalım sevgili reji. Facebook'ta da yayınımızı başlatırsan sevinirim. Evet. Facebook'ta da gelsin. Evet. Sevgili dostlar, Bismil'de iki aile arasında arazi anlaşması nedeniyle çıkan kavgada yaşamını yitiren dokuz kişinin ailelerine taziye ziyaretinde bulunan Demokratik Bölge Eş Genel Başkanı Saliha Aydın'ın sağduyuyla barış çağrısında bulundu. Demokratik Bölgeler Partisi Eş Genel Başkanı Saliha Aydeniz, Halkların Demokratik Partisi Amed İl Eş Başkanı Gülistan Atasoy ve Zeyyat Ceylan, Demokratik Bölgeler Partisi İl Eş Başkanı Yeşiller Yeşil Sol Parti il ve ilçe yöneticileri, Bismil Belediyesi eş başkanları, Medeniyetler Beşiğindeki yakınlarını kaybeden Aileler Yardımlaşma Derneği, e, bir sürü yani H D P'ye yakın sivil toplum kuruluşları bugün Bismil'in e, sevgili dostlar Bismil'in Serçeler Köyü'ne, Serçeler Mahallesi'ne ziyarette bulundu. İki aile ziyarette bulundu. E, sağduyu çağrısında bulundular. Gerçekten hepimizi derinden üzen bir olay. dokuz yurttaşımız yaşamını yitirdiği ne uğruna? Bir arazi, arazi uğruna yaşamını yitirdiğini maalesef dün üzülerek e, takip ettik, izledik. Şimdi süreç nasıl izleyecek? E, biliyorsunuz bugün defnedildi, cenazeler defnedildi. Defnedildikten sonra e, iki aile tarafından da taziye kurulmadı. İki aile tarafından da taziye kurulmadı. E, parti kendi imkanlarıyla arkadaşlar, parti bugün ziyarette bulundu. Sağduyu çağrısında bulundu. E, zaten daha önce de söylemiştim. Bölgeyi çok iyi bilen bir insanım. Özellikle Serçeler Köyü'nü çok iyi biliyorum. Genellikle e, H D P'li yurttaşların, e, H D P destekleyen yurttaşların e, çoğunlukla olduğu bir köy. Onunla ilgili büyük ihtimalle artık bu saatten sonra parti devrede olur. Barışın, sağduyunun sağlanması için görüşmelerin de devam edeceğini e, görüyoruz. Bununla ilgili de e, açıklamalar yapılmış. Evet.
Sevgili dostlar, Demokratik Bölgeler Eş Genel Başkanı Saliha Aydeniz diyor ki bu tür tartışmaların son bulmasını isteyerek sağduyu ve barış çağrısında bulunmuş. Bakalım barış çağrısı ne zaman gelecek, nasıl karşılık bulacak? Gerçekten merak ediyor. Şimdi hepimizi korkutan şey taziyelerin kurulmaması, biliyorsunuz bir gelenek var. Hani taziye kurulmadığı zaman bu husumetin devam edeceği anlamına geliyor. Bir sürü kişi, yani bölgede yaşayan bir sürü kişi bunu biliyor. Onun için e, parti devreye girmiş. Bakalım e, ne olacak, ne bitecek. İnşallah taziyeler kurulur. En azından bir daha bu acıyı yaşamayız. Ne uğruna? Hani gerçekten soruyorum, ne uğruna arkadaşlar? Değdi mi? Yani dokuz tane vatandaşımız, yurttaşımız yaşamını yitirdi. Değdi mi? Ne uğruna bir bir toprak arazi, bir toprak, hani bir bir, bir avuç ya, al size toprak nasip oldu. dokuz e, yurttaşımız maalesef e, mezar oldu onlara o toprak. Yazıktır, günahtır. İçimiz acıyor, yani içimiz acıyor. Artık bunları da geride bırakmamız lazım. Aslında bu sorun devlet e, tapu kadastroyu ilgilendiren bir sorun. Çünkü bölgemize baktığımız zaman, Mezopotamya coğrafyasına baktığımız zaman taposuz bir sürü arazi var. Taposuz bir sürü arazi var. E tabii ki insanlar devreye giriyor. O diyor benim arazim, bu benim arazim. Devlet bu arazileri gerçek sahiplerine bir şekilde vermesi lazım ki en azından bu kavgaların önüne geçilmesi lazım. Sadece Diyarbakır Bismil değil, başka yerlerde de, Urfa'da da yaşanıyor, Şırnak'ta da yaşanıyor, Batman'da da yaşanıyor. Yani bölgenin her yerinde bu tür tartışmalar devam ediyor. Bu arada büyüklerimize de bir çağrım var. Özellikle büyüklerimize bir çağrım var. Ee, ne olur bunu yapın. Yani ölmeden miras paylaşımını yapın. Mesela bakıyoruz Güneydoğu'daki aileler genellikle kalabalık aileler. Yani sekiz kardeş, dokuz kardeş, on kardeş, on iki kardeş olan aileler var. Yani büyüklerimizin yapacağı şey, malınız, mülkünüz ne varsa hayattayken çocuklarınıza bölüşün. Kimin hakkı ne varsa bölüşün. Bugün yarın siz hayattan göç ettiğiniz zaman, gittiğiniz zaman en azından torunlarınız arazi, dünya malı için birbirlerini öldürmesinler. Yazıktır, günahtır diyoruz. E, parti devreye girmiş arkadaşlar. E, H D P devreye girmiş. Bakalım ilerleyen zamanlarda net açıklamalar da bununla ilgili gelecektir. E, biz de buradan başsağlığı mesajımızı dileyelim. E, ümit ediyoruz ki bir daha bu tür e, tatsız haberleri size aktarmayız diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten tatsız haberler, hepimizi derinden üzen haberler. Hele hele hepimiz sosyal medyada o görüntüleri izledik. Kanımız dondu arkadaşlar, kanımız dondu. Bir sürü gencecik insanlar yere yatmış, diğerlerinin elinde silahlarla. Yazık, gerçekten yazık, günah dediğimiz bir olay. Evet arkadaşlar, tamam sevgili reji, bu önemli haberimizi aktardık. Şimdi normal gündemimize dönelim.
Arkadaşlar seçim gündemi bitti biliyorsunuz. Akabinde H D P yönelik eleştiriler gelmeye devam ediyor. İlk başta H D P'nin tutuklu eski eş genel başkanı Sayın Selahattin Demirtaş'tan e, bir röportajında H D P yöneticiye yönelik ve H D P yönelik sert eleştirilerde bulunmuştu. Bugün aynı şekilde dönemin Selahattin Demirtaş'la beraber eş başkanlık yapmış Figen Yüksekdağ da e, bir sert eleştiride bulundu. Kendisi de diyor ki Kılıçdaroğlu'nu desteklemek yanlıştı. Evet, Kılıçdaroğlu'yu desteklemenin yanlış olduğunu vurguluyor. H D P eski eş genel başkanı Figen Yüksekdağ, Türkiye'deki Cumhurbaşkanı seçimlerde Kemal Kılıçdaroğlu'nu desteklemenin yanlış seçim olduğunu söylemiş. Kendi adayımızı göstermeliydik. Bunu savunuyor Sayın Figen Yüksekdağ. Diyor ki seçime ortak listede girilmesini savunduklarını aktaran Figen Yüksekdağ, ben de dahil cezaevindeki H D P'li siyasetçiler milletvekillikleri seçimine tek listele girerek kendi adayımızı göstermeyi ve gücümüzü pekiştirmeyi savunduk ifadesini yer veriyor. Ama maalesef e, Türkiye İşçi Partisi'ne yenildik. Hiç kimse kusura bakmasın yani e, cezaevindeki tutsaklarımız e, özellikle siyaset, yani Kürt özgürlük mücadelesinin siyasetine yön veren bir sürü siyasilerimiz e, tek liste, tek liste kendi adayımızı çıkaralım diyorsa ve maalesef parti bir karar alıyorsa ve Türkiye İşçi Partisi ben ayrı listeyle gidip diyorsa maalesef biz burada sınıfta kaldığımızı açık net bir şekilde belirtmek isterim. Şimdi devam edelim. Ciddi e, şey söylemiş Sayın Figen Yüksekdağ, diyor ki Yüksekdağ iki bin yirmi üç seçimleri H D P için eşsiz bir süreçtir diyerek H D P'nin kendi gücüne odaklanmaması ve bugüne dek birikmiş tecrübesi yanlış Kılıçdaroğlu seçimiyle sonuçlandı diyor. Kadın aday çıkarmaya çalıştık diyor. Özellikle bu çok dillendirildi. Zaten Selahattin Demirtaş diyor ki ben aday, eğer beni aday göstermeseniz bile e, Y S K tarafından bir engel çıkarsa bir kadın aday çıkaralım. Zaten günlerdir biz bunun tartışmasını yapıyorduk. İşte kadın aday kim olabilir e, tartışmasını yapıyorduk. E, özellikle Gülten Kışanak ismi üzerine çok durulduğunu biliyorduk. Şimdi e, Sayın Figen Yüksekdağ da açık net bir şekilde diyor ki kadın adayı çıkarmak, çıkarmak için çok çalıştık diyor ama bir netice alamadık. Yüksekdağ şunu söylüyor. Diyor ki kendisini ve cezaevindeki diğer kişilerin cezaevindeki siyasetçiler arasında bir kadın cumhurbaşkanı adayı çıkarmaya çalıştığını ancak bunu geç hazırlık ve H D P'nin zayıf kararlı nedeniyle başarısız olduğunu sözlerine ekledi. Figen Yüksekdağ, C H P liderinin olası zaferinin kendisinin serbest bırakılması anlamına geleceğine tam olarak da ikna olmadığını vurguladı. Biliyorsunuz Kemal Kılıçdaroğlu her gittiği yerde işte bize oy verin, Osman Kavala'yı, Selahattin Demirtaş'ı, e, adalet gelecek, bunları dışarı çıkaracağız sözünü söylüyordu. Kendisine diyor ki E, kesinlikle tam olarak ikna olmadığını vurguluyor Sayın Kemal Kılıçdaroğlu bu söylemiyle ilgili. Sonra şu şekilde devam ediyor. Diyor ki siyasi tut, tutukluların özel bir tecride ve baskıya maruz kaldığını aktaran Yüksekdağ, cezaevi koşulları her zamankinden daha kötü. Tutuklu sayısı her geçen gün artıyor ve koşullar daha da kötüye gidiyor açıklamasında bulunmuş ve Kürt halkına bir çağrısı var. Özellikle bu seçimden sonra Selahattin Demirtaş'ın eleştirilerinden sonra bazı arkadaşlarımız vay efendim Selahattin Demirtaş yoksa ben de yokum, H D P'ye oy vermeyeceğim. Biz her zaman diyoruz H D P'yi eleştireceğiz. Bu başarısız sonuca kim sebep olmuşsa eleştireceğiz. Çok çok sert eleştireceğiz. Ama asla partimizden vazgeçmeyeceğiz. Partimizden vazgeçmeyeceğiz diyoruz. Figen Yüksekdağ diyor ki teslim olmak bir seçenek değil. Eğer sen partine sahipsiz kalıyorsan artık ben bu partiyi desteklemiyorum. Bir futbol takımı değil sonuçta. Bizim siyasi parti diğer sistem partilerinden farklı biliyorsunuz. Yani M H P'den de A K P'den de C H P'den hepsinden farklı. Eğer sen küsüp de bırakıyorum diyorsa vay halimize diyoruz. Figen Yüksekdağ da şunu söylüyor. Diyor ki Kürt sorunun demokratik bir temelde çözülmem, çözülmemiş olması bizim için her zaman önemli bir konu olmuştu ve halen de öyledir. Yüksekdağ şunları söylüyor. Diyor ki her zaman iyimser oldum. Teslim olmak bir seçenek olmadığına göre iyimser olmamak için hiçbir nedenimiz yok. Siyasi mücadele bizim için hiçbir zaman kolay olmadı. Bu da bize iyimser olmayı ve geleceğe her zaman umutla bağlamayı öğretti, bakmayı öğretti. Evet, geleceğimize umutla bakacağız arkadaşlar. Kesinlikle umutsuzluğa kapılmayacağız. Umudumuzu sürdüreceğiz. Mücadelemizi sürdüreceğiz arkadaşlar. Pes etmek yok. Bazı arkadaşlarımız çok çabuk pes ediyor, çok çabuk küsüyor, darılıyor. Bu da gerçekten bak mesela Figen Yüksekdağ eleştirdi, çok güzel eleştirilerde bulunmuş. Yanlış mı yapmış? Mesela Türkiye İşçi Partisi mevzusunu o da sert bir dille eleştirmiş. Tek liste muhabbeti, Kemal Kılıçdaroğlu'nun desteklemesi. Ben açık net şekilde söyleyeyim, H D P kendi adayını çıkarmış olsaydı şu anda Türkiye'de ayrı bir siyaset bir çizgi yürütülecekti. Niye? Kemal Kılıçdaroğlu'na oy verecek sayısı daha da yüksek olurdu. <coughs> Özür diliyorum arkadaşlar. Evet, Kemal Kılıçdaroğlu'na daha büyük katkı sunmuş olurduk ama maalesef kendi adayımızı çıkarmadığımızdan ötürü bu sefer e, iktidar A K P, M H P bunu çok güzel bir şekilde kullandılar. Ne yaptılar? Sağda solda vay efendim işte H D P ile beraber zaten bir H D P'yi öcü gibi gösterme kampanyaları devam ediyor. H D P'yi de öcü gibi gösterdikleri için bu sefer e, kararsız seçmen, e, Kemal Kılıçdaroğlu'na oy verecek seçmenin rahatlıkla kafasını, aklını karıştırdıklarını e, net bir şekilde biliyoruz ve e, oyların yönü Kılıçdaroğlu'na değil de e, çaresizlikten Erdoğan'a veren bir sürü insanın da olduğunu biliyoruz. Maalesef üzülerek söylüyoruz. Bak mesela Türkiye İşçi Partisi konusunda, tek liste konusunda ona net bir şekilde tavrını ortaya koymuş. Tek liste olmalıydı.
Ama bakarsanız, bakarsanız e, T İ K maalesef hala e, diyor ki keşke e, seksen yedi seçim bölgesinde seçime girseydik. Yani bakın göreceksiniz e, genel seçimler olduğu zaman Türkiye İşçi Partisi diyecek ki ben bundan sonra hedefim yüzde yedi. İttifakın içinde olmasam bile ben seksen bir ilde kendi partim logomla gireceğim diyecek. Bak bu da e, yanınıza not alın. beş yıl sonra bunu da konuşacağız. Bunu da konuşacağız. Çünkü e, dört vekile yüzde sevgili dostlar yüzde bir nokta yedi oy alarak gerçekten büyük bir havaya girdiklerini görebiliyoruz ve maalesef hem C H P hem H D P muhalefete en az yirmiye yakın, yirmi yirmi beşe yakın milletvekili kaybettiklerini de net bir şekilde biliyoruz. Hadi bakalım sevgili dostlar. Şimdi gelelim C H P'ye. C H P'de de deprem gibi tartışmalar devam ediyor. C H P'de milletvekili olan Abdüllatif Şener. Abdüllatif Şener biliyorsunuz daha önce bakanlık da yapmıştı A K P'den. A K P'den, A K P'nin kurucularından A K P'den ayrılarak C H P'ye geçmişti ve dün Halk T V programında Halk T V'de çok ilginç sözlere e, tanıklık ettik. Diyor ki ilk turda Sinan Oğan'a oy verdim. İkinci turda geçersiz oy kullandım. Sonra da C H P'den istifa ettim. Arkadaşlar bu adam milletvekiliyken, C H P'nin milletvekiliyken Sayın Kemal Kılıçdaroğlu oy ver, vermemiş ve Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, bakın üstüne basa basa söylüyorum. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu aday olmasını, kazanmasını bir nebze kazanırsa, kazanırsa belki bana bakanlık verir, bir koltuk verir e, nedeniyle beklemiş. Yani ben bunu çıkarıyorum. Açık net bir şekilde söyleyeyim. E, görünen bu. Görünen bu. Abdüllatif Şener e, arkadaşlar ne açıklama yapmış? Bunları sizlere paylaşalım. E, niye paylaşalım? C H P'de artık aklını başına alsın. Her gün uyarıda bulunuyoruz. Bak kardeşim bu çıkmaları yanınıza alıyorsunuz. A K P'de ne kadar çıkma varsa yanınıza alıyorsunuz. Yüzde sıfır sıfır bir oyları bile yok. Maalesef gelip sizi tokatlayıp gidiyorlar. Tokatlayıp gidiyorlar. Bu da Abdüllatif Şener de bunlardan birisi. Aslında şu şekilde özetlemek istiyorum. Siyasal İslamcılar gerçekten çok tehlikeli. Siyasal İslamcı çok tehlikeli. Koltuk için yapamayacakları şey yoktur. Koltuk için yapamayacakları şey yoktur. Zaten e, kendisi Halk T V'de programdayken e, Bolu Belediye Başkanı Tanju, Tanju Özcan e, yayına bağlandı. Kendisi bal bıyıklı FETÖ'cülükle suçladı bir nevi. Bu insanlara güven olmadığını kendisi tek bir söz bile edemedi. Bak tek bir cümle için edemediğini de biliyoruz. Yani gerçekten skandal bir açıklama. Şöyle diyor. <coughs> Özür diliyorum arkadaşlar, bugün bilmiyorum. <coughs> Öksürük de başladı.
Abdüllatif Şener diyor ki, sevgili dostlar, seçimde, seçimlerde yeniden milletvekili adayı gösterilmeyen Şener seçim döneminde tartışma yaratan C H P yönelik eleştirileri yayında gündeme getirdi. Gazeteci Barış Pehlivan Şener'den C H P'den istifa etmeyi düşünüyor musun sorusu. Şener ben istifa ettim zaten diyor. Açıklamadan önce istifa ettim diyor. Pehlivan istifa seçimlerden önce mi sonra mı olduğunu sorunca Abdüllatif Şener diyor ki on dört Mayıs sonuçlardan sonra istifa ettim yanıtını veriyor. Yani on dört Mayıs seçimlerden sonra istifa etmesinin ne anlama geldiğini çok iyi biliyoruz. Beni aday göstermediniz. Bir umut, bir umut. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu kazanırsa belki iktidar olacak, C H P iktidar olacak, ne bileyim. İşte yetki onda olacak. Bir bakanlık, bir koltuk belki bize verir mantığıyla e, beklediğini anlıyoruz. Yani bunların derdi sevgili dostlar, bunların derdi komple koltuk sevdası olduğunu biliyoruz. E, akabinde şu şekilde devam ediyor. Abdüllatif Şener diyor ki Cumhurbaşkanı seçimlerin ilk turunda Sinan Oğan'a, ikinci turda ise geçersiz oy verdiğini söyledi. Şener meclis seçimlerinde oy vermediğini kaybetmiş. Evet, e, meclis seçimlerinde de oy vermedi. Yani C H P de oy vermediğini söylüyor. Yani ne kadar yazık değil mi arkadaşlar? Düşünün. on dört Mayıs seçimlere yakın bir zaman kalmış, yakın bir tarih kalmış. Ee, <coughs> Abdüllatif Şener sevgili dostlar, Abdüllatif Şener e, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu için oy topluyor ve kendisi Kemal Kılıçdaroğlu'na oy vermiyor. Babala T V'ye konuk oluyor. Bak Babala T V'ye konuk oluyor. C H P oy istiyor. Kendisi C H P oy vermiyor. Yazıklar olsun, yazıklar olsun. Aslında C H P bunları hak ediyor. Hiç kusura bakmayın. C H P bunları hak ediyor. Siz özünüze dönmediğiniz sürece bu siyasal İslamcı size kazık atmaya devam edecek. Ne zaman kazık atmadılar ki? iki bin on beş seçimlerinde M H P'si tokatlamadı mı? Aynı şekilde İYİ Parti size kazık atmadı mı? Bak İYİ Parti de kazık atıyor. Demokrat Parti mi desem, Gelecek mi desem, Devam mı desem, otuz sekiz tane milletvekili yüzde sıfır bir oyu olmayan siyasi partilere verdiniz. Bakın yüzde sıfır bir oyu olmayan siyasi partilere verdiniz. Maalesef hala da akıllanmıyorsunuz, akıllanmıyorsunuz, akıllanmıyorsunuz. Yani daha ne diyeyim, daha ne diyeyim. Ee, A K P'de de bakanlık yapmıştın herhalde, seçim sürecini bekledin. Seçimden sonra belki Kemal Kılıçdaroğlu da bana bir koltuk verir diye bekledin. Baktın koltuk da elden gidiyor. Kemal Bey de kaybediyor. Akabinde ne yaptın? Sen de istifa ettin. Gerçekten e, üzücü bir olay. Şimdi sevgili dostlar, Özgür Özel, C H P Grup Başkan Vekili de Abdüllatif Şener'in sözlerine e, açıklık getirmiş. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum.
Diyor ki Özgür Özel, diyor ki içim acıyarak, kanım donan, donarak izledim. Şener'in meselesinde şunu söylemek lazım. C H P toplumun belli kesimlere eriş, erişmek, Şener'in vicdanlı muhafazakar olduğunu iddiasıyla C H P listelerinde kendine yer buldu. Hangi arkadaşımızın yerinden ettiyse o arkadaşımıza ve ona oy atan partilere özür borcumuz var diyor. Özür borcumuz var diyor. Akabinde şu, şu şekilde devam ediyor. Diyor ki Abdüllatif Şener vicdan sahibi muhafazakar temsil ettiği söylediği bir dönemde C H P listelerinde kendine yer buldu diyor. Hangi C H P bunu pardon bunu söylemiştik. Yani özür dilemesini istiyor. Ayrıca diyor ki vicdanı kara kalbi kurumuş diyor. Evet. Vicdanı kara kalbi kurumuş diyor. Sert açıklamalarda bulunmuş. Vallahi sevgili Özgür Özel, bu akılla, bu mantıkla giderseniz maalesef akıllanmazsınız, akıllanmazsınız, akıllanmazsınız. Ben her zaman açık bir şekilde söyleyeyim. C H P'de özüne dönmesi gerekir. C H P'de Cumhuriyet Halk Partisi de özüne dönmesi lazım ama maalesef siz H D P ile görünmekten korkuyorsunuz. Ama oy olmayan, oyu olmayan yüzde sıfır bir, yüzde sıfır iki partilere de sahip çıkıyorsunuz. Hak ediyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten hiç kusura bakmasınlar. Net bir şekilde söyleyeyim, hak ettiklerini diyorum ben. Hak ediyorlar. Şimdi Yeşil Sol Parti'de de tutuklamalar var sevgili dostlar. Gözaltılar var ve beş tutuklama var. Onu da sizlere paylaşmam sevgili dostlar. Tekirdağ merkezi yürütülen soruşturma kapsamında on dört Haziran günü evlerinde yapılan baskınlarla gözaltına alınan Yeşil Sol Parti Tekirdağ Milletvekili adayı Seyithan Kırmızı'nın da aralarında olduğu beş kişi emniyet, emniyet ifade ardından adliye çıkardı. Örgüt üyeliği iddiasıyla gözaltına alınan beş kişi savcılık ifade ardından tutuklama talebiyle mahkemeye sevk edildi. Hakim, hakimlikte ifadesi alınan beş tane beş Yeşil Sol Partili aynı iddiayla tutuklanarak Tekirdağ Muratlı cezaevine gönderildi sevgili dostlar. Maalesef başladılar, yani başladılar. Bu en basit örneği. Başladı gözaltılar başladı. Yani bunun H D P olması, Yeşil Sol Parti olması önemli değil. Kürt özgürlük mücadelesi kim mücadele ederse maalesef bunlarla e, karşı karşıya geliyor. Şimdi İdris Baluken'le ilgili de bir haberimiz var sevgili dostlar. Sevgili dostlar, Halkların Demokratik Partisi eski milletvekili İdris Baluken örgüt propagandası iddiasıyla yargılandığı davanın duruşmasını Diyarbakır sekizinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde görüldü. İdris Baluken'in avukatının sağlık sorunu nedeniyle me, e, e, mazeret bildiği duruşma ileri bir tarihe ertelenmiş sevgili dostlar. İdris Baluken'in duruşması da ileri bir tarihe ertelendiğini sizlerle paylaşalım. Evet sevgili izleyiciler, haberlerimiz böyleydi. Arkadaşlar haberlerimiz böyleydi. <coughs> Öksürük nereden geldi ya vallahi billahi.
Artık havalar da sıcak oldu, sorumu oldu. Baksana arkadaşlar, bu gerçekten tişört şey gibi oldu. Tişörtüm gibi kıpkırmızı oldum. Havalar ısındı. Artık klimaları da çalıştırmanın dönemi geldi diyeceğim ama maalesef her şey zam olduğu için klimaları da çalıştıramıyoruz. Şimdi yorumlarınızı okuyalım. Ben de eleştiririm diyorum ama neyi yanlış yaptı onu soruyorum. Beni aydınlatırsın sevinirim. Zaten gerek parti gerek insanlar eleştirmeli, körü körüne bağlanılmaz demiş. Evet, neyi yanlış yaptı? Kendi adayını e, sevgili Gülistan. Hangi konu bakımında? Çünkü ben haber okurken senin yorum yapmışsın. Hangi haber için yaptığını bilmiyorum. Onu net yazarsan sana cevap vereceğim. Biz milleti eleştiriyorken kendimizi eleştirmiyoruz. Biz Sayın Selahattin Demirtaş'ı anlamadık. E, Kobani'nin iyi niyetli olduğunu bir halkın hayatını kurtardığı anla, anlatamadık demiş sevgili yoldaşımız. Evet. Yoldaş çok sert konuşuyorsun ondan. Yok yoldaşım öyle değil valla. Sevgili Sevda Demir bu arada bir katıl üyeliği hediye etti. <coughs> Serbiling'e gitti. Evet. Serbiling'e <coughs> katıl üyesi gitti. Hayırlı olsun diyelim. Spas mamosta Kürdi velat bxêrat seçavar delalo bxêratı. Ama ben kendi adıma Demirtaş'ın siyaseten bir yanlış bulmuyorum. Bence bizler Demirtaş'ı anlayamadık demiş. Evet. Metin abi tişört süper, aynısını istiyorum bayramlık serçava seslere. Nereden bulacağız şimdi? Nereden bulacağız? <laughs> Başkası da bana hediye etmişti. Bir yoldaşım bana hediye etmişti. Ee, onun için bulursak söz. Ne diyelim? Ee, Hüseyin kardeşim olarak için herhalde bizim üyelerimiz kendi aralarında tartışırlar diye düşünüyorum. Ne yapalım sevgili Reji? Bugün kısa mı bitirelim? Havalar da sıcak. Değil mi? Havalar da sıcak. Bence yavaş yavaş bitirelim. Metin abi saygılar demiş. Halit abi hoş geldiniz arkadaşlar. Hepiniz yayınımıza hoş geldiniz. Biraz böyle yorumlarınıza bakalım. Kim ne yazmış, kim ne yazmamış. Evet. Reji bence biz yine mi geç kaldık demiş. Vallahi biraz yine geç kaldın gibi sevgili kardeşim. Yine geç kaldın gibi. Ee, öyle anlaşılıyor. Evet. Öyle anlaşılıyor. Yayına geç kaldın. Arkadaşlar bizim Türkiye saati yirmi bir otuz. Her zaman söylüyorum yirmi bir otuz e, Avrupa saatiyle de yirmi otuzda yayındayız. Yayınlarımız devam ediyor. Onun için bu saatleri yanınıza not alın. Biliyorum yazdır, sıcaktır ve bu sıcaktan dışarıda olabilirsiniz ama dışarıdaysanız bile size bildirim geldiği zaman muhakkak cep telefonunuza yayını açın. Yayını açmanızı öneriyorum. Evet.
Sevgili reji, yavaş yavaş bitirelim. Zaten kimse de yok. Bugün e, üyelerimizde de kimse yok. Yavaş yavaş üyelerimiz de kaçıyor. Anlamadım, bildirim mi gitmiyor? Gerçekten anlamıyorum ama. Evet arkadaşlar, bu akşam da geldik keyifli bir programımızın sonuna. Yarın akşam aynı saatte, Türkiye saatiyle yirmi bir otuz, Avrupa saatiyle de yirmi otuzda yine bu adreste olacağız. Bu kanalda olacağız. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Bir başka yayında görüşmek dileğiyle.